Ama hocam çok adaletsiz değil mi ya? Şimdi biz bize konuşuyoruz burada, yani kimse yok. Ya şimdi bir sayfa boyunca hacı anlatıyor bu. Diyor ki Ahmet diyor almış diyor, Mehmet'le görüşmüş diyor, o diyor.
Evet.
Su borcu, anladın mı? Bura çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Oradan almış, o tarafa gitmiş, bunları yapmış diyor. Ya bir yedi sülalesini dinliyorsun bu taraftan.
Anladın mı? Bel oldu. Evet.
Sonra diyor ki Ahmet'in Ayşe ile ilgili fikri nedir?
Evet, evet.
Bunu kısaca matematiksel olarak anlatın diyor.
Evet, evet.
Anlattığı 50 sayfa, 50 satır aşağıdaki sorunun cevabı x artı y.
Evet, evet.
<laughs> Ya biraz adaletsiz değil mi bu ya?
<laughs> Ya inanır mısınız? Şöyle şeylerle karşılaşıyoruz biz. Siz de muhakkak muhtemelen karşılaşmışsınızdır. Bir insana konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, anlamıyor sizi. Yani bizim aslında şu an yaşadığımız en büyük problem bu. Yani insanlar dinliyor ama karşısındakini anlamıyor. Ya da okuyor ama okuduğunu anlamıyor.
Gerçeklerin bir kıymeti yok ki Ercan abi. Genel kanı neyse onu yaşıyoruz yani zaten.
Yani buradaki amaç şu. Çocuk matematik de bilsin tabii ki, bir de okuduğunu da anlasın. Yani öteki türlü şöyle oluyor. Herhangi bir ortamda, ya ben bunu çok deneyimledim. Yani diyorsunuz ki şunu şöyle yapın lütfen. Bu böyle olmasın. Bir bakıyorsun sonuçta tam tersi gelmiş. Çünkü niye? Dinliyor. Dinlese de dinlediğini algılayamıyor veya okuduğunu algılayamıyor. Ona göre iş yapamıyor. İşte bu yeteneği geliştirmek için olan şeyler bunlar. Ondan dolayı öğrenciler bu tarz sorular çözdükçe veya bu yeteneklerini geliştirdikçe sonucunda karşısındakini dinleyip ona göre aksiyon alan bireyler yetişiyor. Veya okuduğunu anlayıp ona göre hareket eden bireyler yetişiyor. Yani biraz farklı olduğundan dolayı zor geliyor bizlere. Ama şöyle, yeni nesil sorularda da şöyle bir durum var. O çocuklar o soruların içinde büyüdüğünden dolayı onlar yani karşılaşıyorlar, karşılaşıyorlar. Onların olağan geliyor ve o yeteneklerini de geliştiriyor. Bu da bence iyi bir şey. Çünkü sonuçta bu çocuklar yarın öbür gün işte mühendis olacak, doktor olacak, hakim olacak, savcı olacak. İyi yetişmiş olacaklar. İyi bir düşünce yapısına sahip olmuş olacaklar. Dolayısıyla yani biraz zor ama faydalı bir şey aslında.